Hayatı Tanımak, yazan Mustafa Kutlu. Hikayeci Sait Faik için anlatılan bir anekdot vardır. Kendisinin iyicene tanındığı yıllarda bir başka yazar daha türemiş. Yazarlar arasında rekabeti, kıskançlığı, atışmayı seven ve bunu her fırsatta körükleyen birileri Sait Faik'e bu yeni palazlanan yazardan bahsederek fikrini sormuşlar. O da, "Bırak canım, adam daha balıkların adlarını bilmiyor. Ondan hikayeci olmaz," demiş. Hikayeciler ve hikaye yazmaya heveslenenler bir yana, insanlar, bilhassa gençler, yaşadıkları ortamı, çevreyi tanımak konusunda çok isteksiz. Balık dedik mesela, çinekopla lüferi fark edemiyor. Çok meşhur olduğu için hamsi ile balinayı biliyor belki ama ötekiler için sadece canım alt tarafı balık işte deyip savuşuyor. Ağaçları tanımıyor. Belki kavak ile çamı tanıyor ama diş budak ile kara ağacı, servi ile mazıyı, akça ağaç ile akasyayı ayırt edemiyor. Hele iş bunların çeşitlerine gelince büsbütün şaşırıyor. Ağaç değil mi? Hepsi de bir deyip geçiyor. Kuşları tanımıyor. Ayak altında dolaştıkları için belki martıyı, güvercini, serçeyi tanıyor. Artık evlerde çok yaygınlaştığından muhabbet kuşunu biliyor ama ispinozla floryayı ayırt edemiyor. Sakayı hiç bilmiyor. Ala karga ile kara karga arasındaki farkı görmesi mümkün değil. Onların hepsine birden kuş diyor. Yazdığı zaman ağacın dalına bir kuş kondu diye yazıyor. Oysa bu cümlede ağacın ıhlamur, kuşun da bülbül olduğu belirtilmiş olursa manzara büsbütün değişecek demektir. Ihlamurun o sağlam, düzgün gövdesi, o güzelim çatısı, koyu gölgesi içimizi serinletir. Hele çiçek açma mevsiminde ise etrafa kokular yayılır. Ansızın bülbülün sesini duyarız. Adam çiçeklerden bahsediyorken sadece çiçek diyor. Ha menekşe, ha nergis, fark etmiyor.
Tabiata karşı bu yaklaşım içinde olanlar insanları da aynı gözle görüyor. Esmerle sarışın arasında fark kalmıyor. Uzun boylu, kısa boylu, şişman, zayıf önemli değil. Erzurumlu, Edirneli, Antepli, Rizeli neyse ne. O bir insan işte. Bu duyarsızlık giderek güzel ile çirkinin, iyi ile kötünün, doğru ile yanlışın, haram ile helalin, zalim ile mazlumun, cesur ile korkağın, gavur ile Müslümanın aralarındaki farkın fark edilmesinde ihmale kadar varıyor. Fark etmez diyor insanlar, özellikle gençler. Önemli değil diyor. Takma kafana diyor. Bütün bunları ayrıntı olarak görüyor ve hayatın cahili olarak kalıyor bir köşede. Ona birileri işte güzel budur diye gösteriyorlar. İşte doğru olan budur. İşte bu barbunya. Bu da Ayşe kadın diyorlar. O da peki aldım kabul ettim diye kafa sallıyor. Ne kendini ne de çevresini tanıdığı için sürekli başkalarının ağzından çıkacak olana dikmiş gözlerini, açmış kulaklarını bekliyor. Tanımadığı için gerçek manada ne çevresini sevip benimseyebiliyor ne de bir seçim yapabiliyor. Ne düşüncesi gelişiyor ne de zevki.